Mezarlıklar, yaşayanlar ve artık aramızda olmayanların dünyası arasındaki ince çizgidir. Çoğumuz oradan geçerken adımlarımızı hızlandırır, gözlerimizi kaçırırız. Ama Hasan amca için durum farklıydı. O 30 yıl boyunca bu sessizliğin ortasında yaşadı. Sivas'ın o çetin kışlarında, toprağın buz tuttuğu gecelerde bile o kürek sesini duyabilirdiniz. Hasan amca, "Toprak sadece ölüyü kabul etmez evlat" derdi. Bazen içindekini gizlemek için direnir. Bu anlatacaklarım Hasan amcanın ömrünün son günlerinde elleri titreyerek bana anlattığı, bugüne kadar hiçbir yerde duymadığınız o dehşet dolu gecenin hikayesidir. 1988 yılının Kasım ayıydı. Sivas'ın o meşhur ayazı insanın kemiklerini sızlatıyordu. Hasan amca mezarlığın hemen girişindeki o küçük beton kulübede çayını tazelerken dışarıda garip bir şey oldu. Mezarlığın o ağır paslı demir kapısı öyle bir gıcırtıyla açıldı ki Hasan amca "Bu hayra alamet değil" diye mırıldandı. İçeriye plakası tamamen çamurla sıvanmış, siyah, eski bir araç girdi. İçinden üç adam indi. Yüzleri kireç gibi bembeyazdı. Sanki damarlarında kan değil de soğuk su akıyordu. Adamlardan biri Hasan amcanın önüne bir zarf dolusu para bıraktı. Gözlerinde tarifsiz bir panik vardı. "Hemen kazmaya başla," dedi adam. Sesi çatallıydı. "Ama öyle bir mezar olsun ki kimse yerini bilmesin. Üzerine taş dikilmesin. Ve en az 3 insan boyu derinliğe ineceksin. Güneş doğmadan bu iş bitecek, yoksa hepimizin sonu olur." Hasan amca küreği her vurduğunda toprağın normalden daha ağır, sanki yağlı bir balçık gibi olduğunu fark etti. Derine indikçe hava garipleşti. Havada ne toprak kokusu vardı ne de rutubet. Sanki çürümüş bir etin ve yanık kokusunun karışımı gibi geniz yakan bir koku yükseliyordu. Kazdığı çukur 2 metreyi geçtiğinde mezarlığın tüm hayvanları sustu. Ne bir baykuş sesi, ne bir böcek cırıltısı, sadece Hasan'ın kendi nefesi ve o uğursuz kürek sesi kalmıştı. Sonunda tabutu indirdiler. Tabut simsiyah bir kadifeyle kaplanmıştı ve üzerinde hiçbir isim, hiçbir yazı, hiçbir dini sembol yoktu. Adamlar arkalarına bakmadan hızla uzaklaştılar. Hasan amca tam toprağı üzerine atacakken o ses geldi. Tabutun içinden sanki bir tırnak, sert bir tahtayı ağır ağır çiziyordu.
Hasan amca karısının sesini duyduğunu sandı önce. "Hasan, kurtar beni," diye inleyen o ses, insanın ruhunu donduran bir soğuklukla yankılandı. Hasan, hayatının en büyük hatasını o an yaptı ve o tabutun kapağını bir karış kadar araladı. İçeride bir beden yoktu. Tabutun içinde formu sürekli değişen, simsiyah bir gölge vardı. Derisi ıslak toprak gibi parlıyor. Eklemleri olmayan kollarıyla tabutun kenarlarına tutunmaya çalışıyordu. O varlığın gözleri yoktu ama Hasan onun kendisine baktığını tüm benliğiyle hissetti. Varlık dışarı sızmaya çalışırken mezarlığın her yanından garip fısıltılar yükselmeye başladı. Hasan amca korkudan ölmek üzereyken cebinden çıkardığı cevşenini avucuna aldı ve bildiği tüm duaları okuyarak var gücüyle tabutun kapağına yüklendi. O gece o kapağı nasıl kapattığını, o devasa çukuru nasıl sabah ezanına kadar doldurduğunu kendisi bile hatırlamıyordu. Ertesi sabah köylüler Hasan'ı bulduğunda adamın saçları kar beyazına dönmüştü ve tek kelime edemiyordu. O günden sonra o mezarlığın o köşesine kimse uğramadı. Bugün bile eğer o eski mezarlığa giderseniz, diğer tüm kabirlerin üzerinde yemyeşil otlar, rengarenk çiçekler varken o uğursuz yerin hala kupkuru, simsiyah bir toprak yığını olarak kaldığını görürsünüz. Kuşlar o mezarın üzerinden uçmaz, sokak köpekleri oraya yaklaşırken uluyarak kaçar. Hasan amca o gece neyi gömdüğünü söyleyemeden bu dünyadan göçtü gitti. Ama o toprak hala o sırrı içinde saklamaya devam ediyor. Peki ya siz? Gece yarısı ıssız bir yolda yürürken arkanızda bir tırmalama sesi duysanız dönüp bakmaya cesaret edebilir miydiniz? Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Daha derindeki gerçekleri kaçırmamak için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki hikayede belki de sizin kapınızın ardındaki sırrı konuşuruz. Şimdilik hoşça kalın.